Siyah Kalp dizisi Melek ve Nuh adındaki ikiz kardeşlerin kendilerini terk annelerinden intikam almalarını konu alıyor. Sizler için bu dizideki oyuncuların gerçek hayattaki sevgililerini araştırdık. Melek karakterini oynayan Hafsanur Sancaktutan yirmi dört yaşındadır. Şu sıralar kendisi gibi oyuncu olan Kubilay Aka ile sevgili. Kubilay Aka şu anda İnci Taneleri dizisinde rol almaktadır. Hafsanur ve Kubilay Aka çifti bu yıl yaz ayında sevgili olmaya başladı ve çift geçtiğimiz gün beraber fotoğraf atarak ilişkilerinin devam ettiğini gösterdi. Hafsanur Sancaktutan geçtiğimiz yıllarda ise Aşk Ağlatır dizisindeki partneri Denizcan Aktaş ile beraberliklerini bitirmişti. Sevilay karakterini oynayan Leyla Tanlar ise şu an Karadut dizisinde oynayan Burak Dakak ile sevgilidir. Burak Dakak ve Leyla Tanlar Güzel Günler dizisinde tanışıp ilişkileri başlamıştır. Çift geçtiğimiz dönemlerde aile arasında nişan da yaptılar. Ayrıca yakın bir zamanda evlenmeyi planlıyorlar. Leyla Tanlar'ın yıllar önceki sevgilisi ise şu an aynı dizide oynadıkları Özak'tı. Esat karakterini oynayan Özak otuz bir yaşındadır. Çukur, Güvercin gibi dizilerde rol almıştır. Şu an bilindik bir sevgilisi yoktur. Nuh karakterini oynayan Aras Aydın otuz beş yaşındadır. Daha önce Kiraz Mevsimi, Akrep dizilerinde rol almıştır. Kendisi gibi oyuncu Melis Birkan ile iki bin yirmi iki yılında evlenmiştir. Melis Birkan kırk beş yaşındadır. Şu anda Güzel Aşklar Diyarı dizisinde rol almaktadır. Cihan karakterini oynayan Burak Tozkoparan otuz bir yaşındadır. Burak Tozkoparan'ın ismi iki yıl önce oyuncu Seray Kaya ile anılmıştı. İkilinin beraber olduğu öne sürülmüştü ancak ilişkileri için net bir onay gelmedi. Seray Kaya, Kadın, Mahkum dizilerinde rol almış otuz üç yaşındaki bir oyuncudur. Birçok dizide oynamış olan Ece Uslu elli yaşındadır. Siyah Kalp'te Sumru karakterini oynamaktadır. Ece Uslu bir süredir Alp Tuğhan adında biriyle sevgilidir. Oyuncu bir röportajında evliliği gereksiz bulduğunu söylemiştir ve hiç evlenmemiştir. Sadakatsiz, Hudutsuz Sevda gibi dizilerde rol alan Burak Sergen altmış üç yaşındadır. Oyuncu şu ana kadar dört kez evlilik yaşamıştır. Bu yıl otuz yedi yaşındaki Gizem Şaban ile evlenmiştir. Oyuncunun bir önceki eşi ise Nihan Ünsal idi. Nihan Ünsal ile olaylı bir ayrılık yaşayarak bu sene boşanmışlardı. Bir önceki evliliği ise oyuncu Işıl Sergen ileydi. Işıl Sergen ile olan evliliği yaklaşık yirmi yıl sürmüştür. İlk evliliği ise şarkıcı ileydi. Çiftin evliliği bir yıl sürmüş. Hudutsuz Sevda, Kırgın Çiçekler gibi dizilerden rol alan Esra Dermancıoğlu elli beş yaşındadır.
Esra Dermancıoğlu'nun ilk eşinden bir çocuğu bulunmaktadır ancak çift daha sonra boşanmışlardır. Esra Dermancıoğlu şu anda kendisinden on altı yaş küçük biriyle sevgilidir. Bünyamin karakterini oynayan Bülent Polat kırk beş yaşındadır. Oyuncu Karagül, Avrupa Yakası gibi birçok dizide yer almıştır. Oyuncu iki bin on beş yılında Duygu Polat ile evlenmiştir. Çiftin çocukları da bulunmakta ve evliliklerini sürdürmektedirler. Bülent Polat, Siyah Kalp dizisinde sürekli saf değiştirebilen güvenilmez birine oynamaktadır. Ateş Böceği, Kuzey Güney dizilerinde oynamış olan Gözde Çığacı otuz iki yaşındadır. Gözde Çığacı iki bin yirmi yılında Tümer Gülümserler ile evlenmiştir. Ancak çift iki bin yirmi iki yılında ayrılmışlardır. Tümer Gülümserler Karşıyaka Kulübü'nün sosyal medya ve dijital uzmanıdır. Gözde Çığacı Siyah Kalp dizisinde güç savaşında olan bir karakteri oynuyordur. İlker Aksum elli üç yaşındadır. Yabancı Damat gibi birçok dizide yer almıştır. Geçen yıl tiyatro işlerinde yer alan Dila Ekmekçioğlu ile evlenmiştir. İlker Aksum yıllar önce oyuncu Belgin Erdoğan ile evliydi, daha sonra boşanmışlardır. İlker Aksum, Siyah Kalp dizisinde intikam peşinde olan Tahsin karakterini oynuyor. Dizide Esma karakterini oynayan Deniz Karabaş yirmi beş yaşındadır. Oyunculuğa tiyatrodan ilerleyerek başlamıştır. Oynadığı Esma karakteri sessiz, çalışkan, fark edilmeyi bekleyen bir karakterdir. Oyuncunun bilindik bir sevgilisi yoktur. Harika karakterini oynayan Derin İnce yirmi altı yaşındadır. Oyuncu aynı zamanda tiyatro yardımcı yönetmenliği de yapmıştır. Oyuncunun hayatında tanındık biri yoktur. Nihayet karakterini oynayan Işıl Yücesoy yetmiş dokuz yaşındadır. Gazeteci Tanju Cılızoğlu ile evliydi ancak eşi daha sonra vefat etti. Dizide oynadığı Nihayet karakteri sakin görünse de arkasında planlı biri vardır.
Enise karakterini oynayan Ayşe Tuna Boylu altmış iki yaşındadır. Oyuncunun oğlu Can Tuna Boylu, Yüz Yüzeyken Görüşürüz grubunda yer almaktadır. Dizide oynadığı Enise karakteri ailenin neşeli, herkesle sohbeti olan hizmetçisidir. Aynı zamanda birçok sır da saklamaktadır. Siyah Kalp dizisi her perşembe Show T V ekranlarında gösteriliyor. Dizi Melek ve Nuh adında ikiz kardeşin annelerinin kendilerini terk etmesinden dolayı ondan almak istedikleri intikamı anlatıyor. Dizide ikizlerin ilerledikleri yolda aşk ile karşılaşması da intikamlarını zorlaştırıyor. Dizinin bugün yayınlanacak bölümünde Sevilay ve Cihan'ın düğünleri olacak. Bakalım bu düğün gerçekleşecek mi yoksa iptal mi olacak? Siz bu dizide en çok hangi karakterleri sevdiniz, kimleri daha fazla izlemek istiyorsunuz? Videomu beğendiyseniz beğeni atıp yorum bırakabilirsiniz. İyi seyirler.